Kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Lezzetçiden tariflerde bugün aşırı lezzet içeren oldukça iddialı bir pizza tarifiyle sizlerle beraberim. Mutlaka ama mutlaka bu tarifimi deneyip ve tatmanızı tavsiye ediyorum. İnanın bir daha dışarıdan pizza yemek istemeyeceğiniz kadar enfes lezzetteki bu tarifim için oldukça açıklayıcı bir videoda hazırladım. Detayları kaçırmama adına videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Pizzamızın üzerinde baz olarak kullanacağımız domates sosumuzun hazırlanmasıyla başlayalım tarifimize. Ocağımızın üzerinde olan küçük bir tavaya bir yemek kaşığı zeytinyağı ya da sıvı yağ alarak üzerine büyük bir diş ya da iki küçük diş ezilmiş sarımsağı ilave edip sarımsağın lezzetinin yağımıza geçmesi için birkaç kere karıştıralım. Sarımsağın lezzeti yağ geçtikten sonra üç yemek kaşığı tepeleme domates sosu ya da domates püresini ekleyip yemek kaşığımızla birkaç kere karıştıralım ve daha sonrasında bir yemek kaşığı da domates salçamızı sosumuza ilave edelim. Ben hemen bir yemek kaşığı domates salçamı da ilave ettim. bir iki dakika sosumu e, güzelce ocağımın üzerinde karıştıracağım ve daha sonra içerisine bir çay kaşığı tuz, iki çay kaşığı e, toz şekeri, yarım çay bardağı da sıcak suyumu ilave edeceğim. Sosumun güzel bir kıvam alması için ocağımın üzerinde kısa bir süre sosumu pişireceğim. Bu arada sevgili arkadaşlar, e, sizler bu güzel sostan fazlaca yapıp temiz kuru e, cam kavanozlara koyup sıcakken kapağını kapatıp bir müddet dışarıda soğutup daha sonra e, buzdolabınıza koyarak e, sosunuzu yaklaşık bir ay gibi süreyle muhafaza edebilirsiniz. Gerektiği zaman buzdolabınızdan çıkartıp e, rahatlıkla pizzalarınızın üzerine baz olarak bu sosu kullanabilirsiniz. Ben aynı zamanda e, makarnalarım için de yine e, bu sosu kullanıyorum. E, çok da lezzetli oluyor. Makarnalarınız için de tavsiye ederim yine bu güzel sosu. Sosum biraz kıvam aldıktan sonra içerisine yarım çay kaşığı kadar karabiberimi ekledim. Birkaç kere daha karıştıracağım. Gördüğünüz gibi sosumuz çok güzel bir kıvam aldı ve ocağımın altını kapatacağım. Sosumuzu soğuması için artık bir kenara alabiliriz. Bu arada unumuz için üç su bardağı unumuzu bir karıştırma kabımıza alalım. Ortasını elimizle biraz açtıktan sonra bir çay kaşığı yaş mayayı, bir çay kaşığı tuzu, iki çay kaşığı toz şekerimizi, üç, iki yemek kaşığı zeytinyağımızı ilave edelim.
Parmak uçlarımızla mayamızı biraz ezdikten sonra kontrollü bir şekilde suyumuzu azar azar ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz çok sert ya da çok yumuşak bir e, hamur olmaması gerekli. E, kulak memesi yumuşaklığından biraz daha sert bir hamur olması gerekli pizza hamurumuzun. O yüzden suyumuzu kontrollü bir şekilde ilave ederek hamurumuzu yoğuralım. Güzel bir şekilde hamurumuzu yoğurmaya ben devam ediyorum. Hamurumuzun çok iyi yoğrulması gerekli arkadaşlar. Bir müddet hamurumu yoğurduktan sonra elimle toparlayacağım ve avucumun içine koyduğum biraz zeytinyağına her tarafını yağlayacağım. Daha sonrasında hemen bir başka kaba aktaracağım. Üzerine hava almayacak şekilde iyice kapatacağım. iki saat dinlenmesi için buzdolabına göndereceğim. Hamurumuzun güzel bir şekilde buzdolabında dinlenmesi gerek. Benim hamurum iki saat buzdolabında dinlendi ve çıkardım. Hemen tezgahımın üzerine hamurumu almak istiyorum. Ee, sevgili arkadaşlar, bu verdiğim ölçüden e, bir büyük fırın tepsisi e, boyutunda pizza oluyor. Ama ben hepsini bugün kullanmayacağım. O yüzden hamurumu ikiye kestim. Yani yarısını kullanacağım. Hemen tezgahımın üzerine biraz mısır unu serperek hamurumu aldım ve üzerine de yine biraz mısır unu serptim ve merdanemle hamurumu açmaya başladım. iki milimetre kalınlığında bir pizza hamuru açacağım. E, kullanacağım fırın ölçüm de bu e, pizzam için otuz santimetrelik bir yuvarlak bir fırın ölçüsü arkadaşlar. Dediğim gibi siz tamamen hamuru bölmeden de büyük bir tepsiye hazırlayabilirsiniz. Ben e, diğer yarısını dondurucuma kaldıracağım. Daha sonra yeni pizza yapmak için hamuru kullanacağım arkadaşlar. Hamuru güzel bir şekilde iki milimetre kalınlığında açtıktan sonra pizzayı yapacağımız tepsimizi güzel yağlayalım ve açmış olduğumuz hamurumuzu yerleştirelim. Bu e, hamuru akşamdan yapıp buzdolabında bekleterek ertesi günü pizzanızı yapabilirsiniz ya da uzun süre e, derin dondurucuda da bu hamurun, hamurunuzu muhafaza edebilirsiniz.
Hamurumu güzel yerleştirdim ve sonrasında hemen size pizza malzemelerini gösteriyorum. Sizler istediğiniz e, pizza malzemesini kullanabilirsiniz. Neler arzu ediyorsanız pizzanızın üstüne o malzemeleri koyabilirsiniz. Bir çatal yardımıyla hafif hafif bastırarak pizzamın kabarmasını önlemek için küçük delikler yaptım ve yapmış olduğum sosumu pizzamın üzerine sürmeye başladım. Pizzamın kenarından bir santim kalarak güzelce pizza sosumu yaydıracağım. Evet, pizza sosum yayıldı, hazır oldu. Bir miktarda pizzamın üzerine kekik serpeceğim ve artık rendelemiş olduğum kaşar peynirimi pizzamın üzerine bolca yaymaya başladım. Ben e, bütün rendelediğim kaşarları her zaman pizzamın altında kullanırım. Üstüne kesinlikle e, kaşar peyniri koymam arkadaşlar. O yüzden bütün peyniri pizzamızın altına yayalım. Elimizle de hafif hafif bastırarak peynirimizi pizzamızın üzerine düzgün bir şekilde yerleştirelim. Dediğim gibi bundan sonraki bütün malzemeler sizin tamamen arzunuza kalmış. İstediğiniz, sevdiğiniz malzemeleri e, pizzanızda rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu arada fırınınızı da iki yüz derecede e, fırın, fırın ayarlamasını yapmanız lazım. Ve sırasıyla malzemelerimi pizzamın üzerine yerleştiriyorum. Dediğim gibi önceden ısıtmış olduğumuz e, iki yüz derece fırında pizzamızı pişireceğiz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirmemiz yeterli oluyor. Ben son artık malzemelerimi de pizzama yerleştirdim. Fırınım ısınmıştı iki yüz derecede önceden. Hemen pizzamı koydum ve yirmi yirmi beş dakika sonra pişen pizzamı çıkarttım. Biraz sonra e, dilimleyeceğim. Sizlere de göstereceğim arkadaşlar. İnanın çok güzel e, bir pizza tarifi. Kesinlikle ama kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum.
Evet, bir servis tabağımda kestim ve size göstermek istiyorum. Bu arada sevgili arkadaşlar, e, kesinlikle pizzanın ön tarafını elimizde tuttuğumuz zaman düşmemesi gerekli. Gördüğünüz gibi yapmış olduğumuz pizza kesinlikle düşmüyor. E, tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tarif ve videomda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.